Sahibi sensin her şeyin. Kör oldum ben, göremedim.
Sahibi sensin her şeyin. Ol dedin mi her şey olur. Bu kul dayadı sırtını sana. Kainat duman olsa ne olur? Sen en büyük dostsun, anladım. Değer verip yaratmışsın. Kulunun daima yanındasın. Bir adım gelene koşarsın. Çünkü sen Allah'sın. Biliyor musunuz neyin farkına vardım? Her yerde Allah var. Ezel ve ebed sensin. Bütün varlık secdeye eğilsin. Kudret ve mülkün tek sahibisin. Biliyor musunuz neyin farkına vardım? Her yerde Allah var. Acizlik bize has, o kudret. Bütün varlık zerresine değil denk. Akıl, şuur ne varsa anlatmakta aciz. Sen yaratansın, bu kadar biliriz. Biliyor musunuz neyin farkına vardım? Her yerde Allah var. Cömertsin, verensin, sabredensin. Kuluna en büyük değer verensin. Kudret kalemiyle kader çizersin. Biliyor musunuz neyin farkına vardım? Her yerde Allah var. Seviyorum, seviyorum her şeyden öte seni. Sen varlığımın mutlak sahibi. Güzeller güzeli, en güzeli. Biliyor musunuz neyin farkına vardım? Her yerde Allah var. Biliyor musunuz neyin farkına vardım? Her yerde Allah var.
Bilemedim, bilemedim, kıymetini bilemedim. Sahibi sensin her şeyin. Kör oldum ben, göremedim. Bilemedim, bilemedim, kıymetini bilemedim. Sahibi sensin her şeyin. Kör oldum ben, göremedim.
Efendim, tabii ki bilememek. Çünkü Rabbim buyuruyor, insanlar kulum şüphesiz ki nankördür ama tabii ki öyle geceler vermiş. Bin aydan daha hayırlı bir Kadir gecesini Ramazan'da saklamış. Efendim alkışlar bu hizmete gelsin. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi ben size bir aşk hikayesi anlatacağım. Zamanı da uzatmayacağım. Biliyorum ki hepiniz yorgunsunuz. Aranızda aşık olanlar bir ellerini kaldırsın. Allah'ım hiç mi aşk yaşamamışlar? Evet hanımefendi orada. Evet, başka yok mu aşk yaşayan? Allah kalbinize aşk versin ya. Evet, kimler bir göreyim. Bak hanımefendi orada. Hakikaten. Başkanımın elinden C D hediyesi vereceğim. Olur mu başkanım? Olur değil mi? Önce ben size bir aşk hikayesi anlatacağım efendim. Yunus kardeşim de bana vokallik edecek. Arkamda bulunan ekip Yunus Çoban kardeşim Kanal yedi İlahi Yarışması finalisti. Aynı zamanda sosyoloji öğrencisi efendim. Fatih Evsen kardeşim Erciyes Üniversitesi'nde müzik hocası. Tabii ki İbrahim kardeşim de Erciyes Üniversitesi son sınıf öğrencisi. Semazen kardeşlerim de Hafız Osman ve ekibi aynı zamanda Mahmut Sami Güçlü, Türkiye'nin en ünlü semazeni. Ve biz de Mustafa Caymaz olarak bugün Aksaray'dayız. İnanın hayatımın en mutlu anını yaşıyorum. Geçen gün televizyon programında on beşe yakın televizyon programım devam ediyor. Mustafa Caymaz'a Gül Tanem diye Aksaray'dan bahsetmiştim. Belki izleyenleriniz oldu. İnanın burada olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Şimdi anlatacağım hikayeyi lütfen hafızalarınıza not ediniz. Beni çok derinden etkileyen bir hikayedir efendim. Semazen kardeşlerimi kenara alayım inşallah. Buyurun. Ayrılmıyorsunuz son programa kadar. Seleme. Seleme, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam döneminde yaşayan bir askerin aşk hikayesidir efendim. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam sefere gittiği bir sırada Seleme'yi nöbetçi diker. Seleme şehrin namusunu, malını, mülkünü korumayla mükellef bir askerdir. Şehirde kadınlar, çocuklar ve ihtiyarlar kalmıştır.
Gecenin bir saati olur. Bir hanımefendi su doldurmak için dışarıya çıkar. Seleme'nin gözleri kadına ilişir ve der ki, ne kadar güzelsin. Kadın döner askere der ki, bu güzellik toprak olacak. Asker dayanamaz. Kadına der ki, gözlerin beni yakıyor. Kadın döner der ki, ateş daha yakıcıdır. Aslında kadın ona bir şeyleri anlatmanın derdindedir. Ama asker anlamaz. Kadına doğru bir el atar, kadın irkilir ve döner der ki, ey asker kendine gel. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam seni niçin dikti? Sen ne yapıyorsun? Nasıl hesap vereceksin? Seleme yaptığından pişman olmuştur. Bir duvarın kenarına çöker, ağlamaya başlar. Bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl anlatacak? Haftalar geçer, aylar geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam seferden döndüğü bir sırada Seleme Efendimizin binekleri ayağına yapışır ve der ki, Ya Resulallah, Ya Resulallah, ben bir hata ettim. Gecenin bir saatiydi. Bir hanımefendi su doldurmak için dışarıya çıktığında ben ona uygunsuz sözler söyledim der ve anlatır. Efendimiz ona der ki, ey Seleme, ben seni niçin diktim Seleme? Sen ne yaptın Seleme? Yazık Seleme, gözüme gözükme.
Seherde açılan güller hürmetine, rükuda bükülen beller hürmetine, seherde açılan güller hürmetine, rükuda bükülen beller hürmetine, zikrinle dönen diller hürmetine, cehennem narına yakma ya Rabbi. Zikrinle dönen diller hürmetine, cehennem narına yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, cehennem narına yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi.
Seleme, gözüme gözükme demiştir. Seleme kendini şehrin dışına doğru atar. Ağlamaları şehirden şehire duyulur. Yüzü yarıya kadar toprağa geçmiş bir vaziyette ölümü bekler Seleme. Ama asla ümidini kesmez. Nasıl ki bir anne yavrusuna kızdığı zaman yavru annenin etrafında pervane olduğu gibi. Nasıl ki Hazreti Yunus'u denize attıklarında iltica edilecek başka bir Rabbin olmadığı gibi. Seleme tövbe eder. Allah kulundan vazgeçer mi? Bütün annelerin şefkatleri birleşse Allah Celle Celaluhu'nun yanında zerre kadar etmez. Allah kulundan vazgeçer mi? Hazreti Cebrail'i gönderir. Hazreti Cebrail ile Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam arasındaki bir konuşmadır. Hazreti Cebrail Allah'tan gelen buyruğu şöyle aktarır. Ya Muhammed, onun Rabbi sen misin ki bağışlamıyorsun? Efendimiz mesajı almıştır. Hemen Seleme'nin bulunması emrini verir. Seleme aranır, aranır, aranır. Çölde ölüm anındadır. Ümitle yeis arasındadır. Zekarat anındadır. Kalkacak takati kalmamıştır. Bir sahabenin omuzları üzerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna getirilir. Efendimiz ona der ki, ey Seleme, Allah sesini işitti ve seni affetti. Allah şirk hariç her türlü günahı bağışlayandır dediğinde Seleme'nin ağzından yalnız bir kelime çıkar. Yalnız bir kelime. Allah der, vefat eder. İlk aşk şehidi Seleme'dir.
Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, cehennem narına yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, cehennem narına yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi.
Her peygamberin kendine has duası vardır. Kabul olan duası vardır. Allah'ın geri çevirmediği bir duası vardır. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Her peygamber yaşarken o duasını yapmıştır. Ama ben ümmetim için ahirete sakladım. İşte sizi böylesine seven bir peygamberiniz var. Alkışlar ona gelsin efendim. Evet, Sayın Belediye Başkanımın elinden bir C D verdireceğim. Çünkü belediye başkanımızı ben çok seviyorum. Aksaray günlerinde o kadar çalışıyordu ki. Maşallah Aksaray'ı Ankara'nın göbeğine çaktı, biliyor musunuz? Evet, geliyor sorum. Sorum geliyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kaç yılında, nerede, ne zaman doğmuştur?